Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 193. bölüm. Hepinize iyi günler diliyorum. Ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Kötü bir günlerden geçiyoruz. Evet. Büyük bir devletin politikalarını, osunu busunu eleştirmek istemiyorum. Her şey tarafından bilinen, herkes tarafından bilinen gerçekler var. Yanlış uygulamalar var, yapılan şeyler var ama artık bugünlerde bunları konuşmaktan ziyade hep beraber tek yürek olarak ülkemizin tekrar ayağa kalkması için çok büyük bir birlik ve beraberliğe, mücadeleye ihtiyacımız var. Tabii artık öyle bir hale gelmişiz ki bu mücadeleyi verirken bile kanımızı donduracak haberlerle karşı karşıya kalıyoruz. İnsan daha da fazla böyle bir karamsar oluyor yani. Ya bu mu diyorsun yani? Bu kadar mı diyebiliyoruz. Bunlara bir saat içinde yapılan zamlar, battaniye fiyatlarının iki misli artması, ekmek fiyatlarının iki misli artması, yerine yarasalar bile bunlar daha iyi. Yarasalar bile her kan çeşitleri 5000 çeşit, 2000 çeşit yarasa türü var dünyada. Bir iki tanesi böyle kan, insan kanı emer yani ama bizim insanımızın bu kan emiciliği karşısında yani insan tüyleri diken diken, yani kanımız donuyor derler ya, resmen kanım donuyor yani. Bunlar insan, bunlar yaratık bile olamazlar yani. Amip bile olamazlar yani. Nasıl bir şeydir? Yine çocuklar üstünde oynanan oyunlar var. Çocuklar kayboluyor. Şu ana kadar çok fazla bir kayıp yok ama tek çocuklar bulunuyor. Bunlarla ilgili diyoruz, dikkat edilmesi lazım. Bu konu hassas bir konu çünkü bunun örnekleri tüm dünyada var. Sadece ülkemizde değil. Savaşlarda, depremlerde, salgın hastalıklarda toplumsal kaostan beslenen insanlar bu çocuklarımızı alıp kaçırıyorlar. Çeşitli amaçlarla kullanıyorlar. Sadece organ mafyası olarak da değil yani. Bu suç çeteleri, suç örgütleri bunları kendilerine birer eleman olarak yetiştiriyorlar. Bu tip toplumsal sıkıntılar da var. Bunları da göz ardı etmemek lazım.
Şimdi ülkemizin en köklü ve dayanıklı organı olan silahlı kuvvetler de böyle teyakkuz hallerinde, yani alarm durumlarında bir yerden bir yere göç edildiği zaman hemen silahlara sarılmaz. Hemen oraya yatacak, yiyecek ve ihtiyaç giderecek alanlar yapılır. Yani yatacak yerini hemen kurarsın. İlk iş odur. Asker bir yere gittiği zaman hemen silahını çekmez. Yatacak yerini, çadırını kurar. Mutfağını kurar yemek için ve tuvalet ihtiyacı için tuvaletini kurar. Şimdi bu işleme yapıldıktan sonra asker gelir ve içeri oturur. Şimdi artık çadır devri bitti. Çadır mı kaldı? Hala çadırken, çadırken, çadırken diyoruz. Burada sayın sanatçı kardeşimiz Haluk Levent'i mantığını takdirle karşılıyorum. Yani konteynerler artık var. Prefabrik evleri adamlar bir günde yapıyorlar. Yani konteynere pat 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 konması lazım. Her havadan soğuk olduğu bu dönemde yani şu beyinlerimizi değiştirmemiz lazım teknolojiyle, yani güncellememiz lazım kendimizi. Ben oğluma, torunuma hala babamdan gelen, dedemden gelen bir takım bilgilerle gidebiliyorsam burada bir yanlışlık var. Kültür demiyorum bakın. Kültür farklı bir şey. Ama o zamanki bilgilerle onların verdikleri ve güncellemeyle buraya gidebiliyorsam burada bir hata var demektir. Beyinlerin gelişmesi lazım, değişmesi lazım. Hala çadır kent kuracağız diye mücadele veriyor. Hadi git de sen o çadırda otur bakayım. İnsan evde oturamıyor. Bu konularda lütfen hassas davranalım. Yani bu sefer fazla olmadı ama yani birkaç tane arkadaşımızın yine konuya dinsel açıdan Allah, peygamber, din, iman, kitapla bakması da beni yani üzüyor ya. Bu nasıl bir mantıktır arkadaşlar? Bir coğrafyana bak sen. Bir ülkenin coğrafyasını bir öğren. Nerede neyin var neyin yok. 1000 yıl evvel adam gelmiş kaya kenti yapmış. Kaya şehri yapmış. Fethiye'de bakın ovaya tarımı koymuş, kayalıklara binalarını koymuş sağlam olsun diye. Biz 1000 yıl evvelki bir insanın beyni kadar düşünememişiz. Bütün ovayı evlerle kapladık.
Yani senin dalganın üstünde ben ayakta dik dururum demek gibi mantıksız bir şeyle karşı karşıyayız. Bizim bunları çözmemiz lazım. Bu beyinleri değiştirmemiz lazım. Amenna inancımız var. Herkesin kendine göre bir inancı var. Ama onu buraya getirmeyeceksin ya. Yok şundan da gelmiş. Bu acizliktir ya. Bu çürümüş beyinlerden başka bir şey değildir bu. Burada bilinen bir gerçek var. Yanlış planlama yapılmış. Bunun arkasında çünkü yöneticilere bakıyorsunuz. Yöneticiler siyaset adamı. Devlet adamı değil. Siyaset adamı bir ay sonrasını bile düşünmez. Ama devlet adamı 100 yıl sonrasını düşünür. Bakın siyaset adamıyla devlet adamı arasında fark vardır. Siyaset adamı çıkarlar doğrusunda 3 gün sonra, bir ay sonra, 1,5 sene sonra işte şunu düşünür, 2 sene sonra düşünür. Ama devlet adamı 100 yılı düşünür. O yüzden bu konularda sebep sonuç ilişkisini kavramamız lazım. Yeni görüşler ortaya koymamız, üretmemiz gerekiyor. Biz sebep sonuç ilişkisi düşünmüyoruz. İşte birisinin şuraya ben bunu yapayım. İşte orası istimlak olacak. Ben buradan bir daire alayım diyorsunuz. Bir arsa alayım diyorsunuz. Meraklıyız ya biz bu işlere. Güzel de bak burası istimlak olacak kardeşim. Burası işte meydan olacak, çarşı olacak, pazar olacak. Yok ben alayım. Günübirlik yaşamaya çalışıyorum. Bir şey alayım ama yani. Yani göçebeliğin de bu kadar da artık iyice kabak tadı verdi diyebiliriz yani. Biz bir belayı unuttuk. 99 depremini unuttuk. O beladan unuttuk ya. Aa dedik tamam kaçtık dedik. Yok artık gelmeyecek dedik. Beladan unutarak kaçma düşüncesi bize ait. Beladan bilgiyle kaçarsınız. Bilgi anlamak lazım. İşi yaramayan bilgi bilgi değildir. Bu Karate Do mücadele sanatında da bu cümle var. İşi yaramayan bilgi bilgi değildir diyor. Hatta o işi yarama ve kullanılmayan bilgi diye de bahseder. Biraz daha içine girer. Yani bir bilginin <clears throat> bir işe yaramayan bilgi var, bir de kullanmadığım bilgi var. O zaman bilgi olmuyor yani. İşte elin yandı. Elin yandığı zaman üstüne şu maddeyi sürmen gerekirken sen başka bir şey sürüyorsun gibi.
O yüzden bu konu çok önemli bir konu ama eleştirilerimizi yüzeysel yapıyoruz. Bununla beraber de her zaman benim bir düsturum vardır. İlkokullarda, bakın altını çiziyorum. Doğa, tabiat, insan bedeni, beslenme gibi bu günlük ve tarih ve coğrafya insanlara verilmeli. Doğa ve tabiat derken onu kastediyorum. Tarih coğrafyasını bilmeyen bir millet yok olmaya mahkumdur. Öyle atmalı tutmalı tarih değil ama gerçek tarihimizi bileceğiz. Çocuk öğrenecek. İlk 5 senede çocuklarımıza bizi bunu öğretmemiz lazım. Ve en önemlisi adaleti öğretmemiz lazım. Adaletin içinde ahlak var. Saygı var, sevgi var. Terbiye var, görgü var, kültür var. Adaleti sadece iki terazinin iki kefesi gibi düşünmeyelim. Adalet 360 derece bir alanı kaplıyor. Hürmet var. Toplum kurallarına uymak var. Aklınıza gelen ne varsa hepsi adaletin içinde var. Yani biz ilkokula çocuğa onu bunu vermeyeceğiz. Gel kardeşim bak çiçek böyle. Ya çocuğa gösteriyorsun hemen karıncayı öldürmeye kalkıyor. Solucanı gösteriyorsun üstüne basıyor. Sümüklü böceğin üstünde tepiniyor. Yani bu olaylardan kendimizi kurtarmamız için uzun yollu bir şeye ihtiyacımız var. Ama maalesef günübirlik yaşamakla kendimizi kurtardık zannediyoruz ama çocuklarımızı, torunlarımızı maalesef geleceklerini mahvediyoruz. Bu bakımdan en kısa zamanda Türkiye'de büyük bir Rönesans'a, yani yeniden doğuşa ihtiyaç var. Topyekün artık bunların düzelmesi lazım. Bakın İstanbul İstanbul deniyor. İstanbul'dan sanki başka şehir yokmuş gibi. İstanbul'a gelirse ne olur? Tamam, İstanbul nüfusu Türkiye'nin %4'te biri, %25'i. Topladığın vergi Türkiye'nin %60'ını İstanbul'dan topluyorsun. Bütün sanayi İstanbul'a topladık. Utanmasak 81 vilayetin 80'i sürece hepsini İstanbul'a mal edeceğiz. Yani o kadar çok konular, meseleler var ki bu konuların, meselelerin bir devlet politikası olması lazım. İmar affı çıktı deyince göbek atıyorlar. Açık. Göbek attığımız şeylere bakın, imarlara bakın ne hale geldi.
Yani şu adamcılığı, benim hemşerim, benim kirvem, benim arkadaşımı bırakmamız lazım. Kuralı herkese göre aynı işletmemiz lazım. Torpil aramamamız lazım. Her yere bir tanıdıkla gitmek istiyoruz. Var mı orada bir tanıdık? Var mı? Hastaneye gideceğiz, tanıdık. Vergi dairesine gideceğiz, tanıdık. Sular idaresine gideceğiz, tanıdık. Bakın depremle ne alakası var diyeceksiniz ama hepsi aynı şey işte. Şimdi o 2 milyon 800 bin liraya adam blok yapmış. 2 milyon 800 bin lira ve depreme dayanıklı diyor. Bir yıllık bina hop diye gitti. Şimdi bunu yapı denetimini kim yaptı? Buna bu izni veren PKK'lıdan, DAEŞ'liden, şundan bundan terör örgütlerin daha teröristtir bana göre. Daha teröristtir. Bu yapı izinlerini verenler. Yani bu konulara biraz devletçi olmak lazım. Bu ülke bizim. Bak 6 milyondan 5 milyona, oradan 250 bine, oradan 770 bin kilometre kareye kadar geldik. Tarihi bilmek lazım. Babamızın çiftliği değil burası. Babamızın malı gibi sahip çıkmamız lazım. Sahip olmamız lazım. Devletçi olmamız lazım. Devletin de devlet gibi hareket etmesi lazım tabii. Her yerde bir tanıdık furyası gidiyor. Sadece ben bu dönemler için söylemiyorum. 70 yaşına geldim. 20 yaşından sonra koy 50 yıl. 50 yıldan beri aynı mantıkla gidiyoruz. Bir kere şunu bilinmesi ve unutulmaması lazım. A parti, B parti, C parti, D partide hep aynı mantıkla gider. Hiçbirinin birbirine farkısı yok. Bütün partileri para. Menfaat hep yandaşlarına bir şeyler. Ben Allah çok şükür bende balık hafızası yok. Ben her şeyi hatırlıyorum. Yaşadım. Ben 60 ihtilalinde küçüktüm. 6-7 yaşındaydım. Oradaki şeyi bilmem ama zaman içinde okudum. Ondan sonraki bütün ihtilalleri, enflasyonları, hükümet krizlerini, savaşları hepsini hatırlıyorum. Burada bizim topyekün bir rönesansa, yani yeniden doğmaya ihtiyacımız var. Yoksa başka türlü olmaz.
Bir sene sonra olmayacağı belli mi? Bakın hep anlatıyorlar. Fay hatları 2,5 milyon yıllık diyor. Genç fay hattı diyor. Bakın genç fay hattı. Bizde olduğu kadar her yerde oluyor şey deprem. Ama binasını adam ona göre yapıyor yani. Nedir bu ya? 27 kat, 28 kat, 22 kat. Nereye kadar götüreceksiniz? Ne yapacaksınız bu kadar parayı? Ne olacak? Allah devletimize, milletimize zeval vermesin demekten öteye başka bir şey diyemiyoruz maalesef. Allah herkesin yardımcısı olsun. Vefat edenlere tabii afetlerden dolayı tahmin ederim onlar şehit oluyorlar ama kesin olarak öyle bir bilgim var. Doğal afetlerden dolayı. Mekanları cennet olsun inşallah ama orada aşağıda bekleyen binlerce insan var. Felaket tellallığı da yapmayalım. İnşallah onlardan da iyi haberler bekliyoruz gelecek. Ümit ediyoruz. En büyük silahımız, desteğimiz ümit, inanışımız, inancımız. Allah herkesin yardımcısı olsun. Sosyal sorumluluk projesinde çalışan bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Kolay değil. Hava şartları, tabiat ve doğayla mücadele etmek çok zor biliyorsunuz. Çok zor. Ve tabiat da maalesef ondan aldıklarımızla bizi geri alıyor. Beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir etsin. Teşekkür ediyorum. Karate camiasında da kayıplarımız var. Onlar bize geldik zaman Türk Karate TV'de paylaşıyoruz. Haber alamadığımız arkadaşlarımız var. Biraz da Hatay yöresinde Asıf Hoca'dan diyor haber alamadık. Nizamettin Karali'den haber alamadım. Mehmet Karagöz hocamızın torunu ve oğlu enkaz altında. Onda iyi haber bekliyoruz inşallah. Kardeşi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ama direkt olarak haber alırsanız lütfen Türk Karate TV ile paylaşın. Bizler de sizin sesi olarak bu iyi haberleri inşallah verelim. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Olsun.